Evet dostlar, şimdi klasik maçımıza geçtik. Şöyle girdiğim amblemleri göstereyim. Özel suikastçı amblemi sürat, azim, zayıf, e, zayıflık bulucuyla girdim. E, azimi girmemin nedeni biraz daha savunma odaklı. Yani e, ışından almadığım için, ilhamla girdiğim için e, daha fazla savunma alsın diye. Sizler nasıl seçerseniz orada e, fiyat azaltan bir amblem seti de var. Onu da kullanabilirsiniz isterseniz. E, yengenizle girdik. Bakalım neler yapacağız. Umarım keyifli, güzel bir maç geçer. Şimdiden beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. E, Hanabi'nin e, koridor safhasındaki gücünü kullanmaya çalışacağız. Sizler de buna önem vermeye çalışın dostlar. Boyut olarak da şöyle göstereyim. Bozulma tırpanı, canavar avcısı kılıcı, altın asa garanti bunlar arkadaşlar. Umutsuzlukla korkunç silah duruma göre değişebilir. Doğa rüzgarı da çıkmak zorunda kalabilirim. E, karşıda da bir Hanabi var. Hatta iki A D C var. Hani karşıdaki bu üstündelik yüzünden çok güzel, çok güzel, çok güzel bir hasar sekiyor. Bu da beni götürdü.
Ayıp değil mi lan?
E, inamı basacağım. Arkadaş bana vururken ben de ona vurmaya çalışıyorum. Kalkanımı bastım. Tigreal'dan birkaç tane sek şöyle. Çok güzel. Çok güzel. Tigreal'ın canını doldurtmasak çok tatlı olacaktı. Doldurtmadık. Koridorda gördüğünüz
Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
ilk safhalardaki saldırganlığınızı kullanarak kill alırsanız dostlar, emin olun ilerleyen safhada fazla iş yapamayacaklar. Şu adama bir tane de olsa vuralım. Tigreal üzerimize gelir mi gelmez mi? Neyse artık suikastçileri burayı fark etmiştir. Bizimki fark etmiş.
Sikmeseler bari.
Yapıp iki levelde. Suikastçimiz değil bu arada. <laughs> X P'miz o, ne işi varsa burada artık. Ya geliyorsun kral da gelip niye ölüyorsun ya? Sen nasıl bir Suriyeli köpeksin ya? He, Suri köpek. Bak Tigreal nereye geçti? Kankim benim ya. Oh oh maşallah. Oh.
Oh! Oh!
Yine alıyor gidiyor bizim koridor yine. elli altı yine patates. Bakalım hayırlısı. Evet, Ghost iki level Suriyeli Arap. Şöyle göstereyim sizlere de. Ghost kırk bir yüz kırk bir. Arkadaş iki level üç level oldu. Koridorunla alakası yok. <laughs> Kaplumbağa alıyor, turtle alıyor. Burada da verdiği kill'le meşhur. Ghost kırk bir. Oo kral. Aynen kanka. dört level olmuş adam bu arada. Ee, dört yüz fark atmış. Ne yaptı derseniz sadece kule altı çıkamadı. <laughs> Olsun olsun. Sağlam psikoloji. beş oldu. dördü de geçti adam. Yani dört dedim az dedim ben ona.
Abicim beni bir bırak!
<laughs>
Sal ya Suriyelileri, boş ver.
Bakalım biraz önceki oyunda böyle oldu arkadaşlar. on sekize altı mı ne bitti? Kazandık. <laughs> Hasbihal neymiş o? Hasbel kader. Kardeşim eline sağlık, altı level oldum. Vallahi nasıl bir oyuncusun. Tagrio buradan mı çıkacaksın kanki? Oy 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 oy. Kral. <laughs> yüz sıfır üç sıfır iki sıfır iki sıfır bir. Bu <laughs> sen ne yapıyorsun kanka? Bari sal şunları, bir iki milyon alalım ya. Bir kitleye belki keseriz ayağı var.
Siktim seni.
<laughs> Adamlar Tagrio şunu artık yürüye geliyor.
Siktim seni.
Oğlum gelen yok giden yok, anasını satayım. Ne e doğru bak. Bu da Suri köpek arkadaşlar. Bu arada ona da bakabilirsiniz. Bu adamlar benim ligimde nasıl benim <laughs> karşıma, benim takımıma geliyor. Günde kırk maç böyle devam. <laughs> Adamlar eşleşme sistemi mükemmel. Mobile Legends'a başlayın dostlar. Barış abinin dediği gibi reklamında. Mükemmel yani. Bang bang bitiyor <laughs> maçlar takımının sayesinde. <laughs> Hemen bitiyor arkadaşlar. Bang bang yani. <laughs> Adamın adamı da kullandılar şu oyunun şeyini. Bir bakmışsınız oyun bitmiş. Yani harbiden de doğru söylüyor adam. Bozulmayı çıktık, canavarla devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi psikolojiler sapasağlam yerindeyiz. Dipçik gibiyiz maşallah. Adam yedi level bir altı bir sıfır altı. bir K'ya yakın farkımız var. Fazla bir şey değil dostlar o. Biz ne farklar gördük. Gürgül öldük diyoruz. Neymiş? Kule altını yiyememişiz. Neymiş? on üçe üçmüş. Ya kaybedeceğimizi kim çıkardı dostlar? Aynen kanki. Kesti adam bu arada. Olsundu, olsundu. Kaç? yedi yüz altın fark fazla bir şey değil. Hanabi bu arada çevirecek bir karakter. Neden?
Kara köpek seni.
Bu adamlar kendini önden böyle götürüp götürüp kestirirken Hanabi ile toplu bir hasar verdiğimiz için çevirme şansımız var dostlar. Sabırlı olmak lazım biraz. Karşı Hanabi zaten bakayım o benden biraz kasmış. bir dördüm ama altın konusunda geri düşmedim. Elimden geldiğince minyonları kovalamaya çalışıyorum hala.
Şunu da keselim direkt. Şöyle göstereyim tekrar skorları. Suriler. <laughs> Ülkenin anasını, oyunun da içine girdiler arkadaşlar. Bir de red, red edelim. Biz de geri dönelim artık yavaştan. Diyorum ya, bir en son videomda dedim Allah sabır ihsan eylesin diyerek girin dostlar maça.
Oyna. Ağlama hadi oyna.
Biz yaptık istediğimizi. Alu geliyor. Valeyi keser miyiz bilmiyorum. Kestik Valeyi de. Alu'ya da bir, bir şeyler gelsin. <laughs> Allah olan gelir. Allah olan gelir lan. <laughs> Yemin ederim var ya. Zar zor onu da aldık. Burada ortalık elli altı. Cyclops kırmızısını alıyor bak. <laughs> Ben orada Alucard Alucard üstüme dalmış. <laughs> Adamları kilitlemişim. Cyclops şeyi kesiyor. O arkadaş bizden. Bizden ama bizden mi belli değil. Altın asaya devam. Güzel skor aldık. Şimdi bir kule açalım şöyle. Kule altını yiyelim hafiften. Hızlıca. Şuradan direkt bunu alalım. Hızlandık bayağı. Dediğim gibi Hanabi'nin o toplu hasarı. Kitlemeyi, ultiyi düzgün kullandığınızda dostlar e, işe yarayacaktır. Yengeniz de tabii ki de support olduğu için onu da ben kullanmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Şunu keser miyim bilmiyorum. Keseceğim ama arkadaşı. Sen o Allah'a gelene bak, gelene. Gelene <laughs> bak. Ne yapıyorsunuz? Dairot yüz, Ghost yüz kırk bir. Kuytu Chan. Kuytu Chan. Kuytulardan kill aldı. İkinci killini aldı. Mükemmel bir atlayış. Yılmak yok. Yılmak yok. Her zaman <laughs> pes etmeyin dostlar. Oo, kralım. Ulan ultim tutmadı. Ultim tutsa var ya. Kitleyecektim yine ikisini beraber. Böyle kaçarken ramaktan tutar dedik, tutmadı. Bakalım ona ne çıkıyor. O da bizim itemlerden çıkmış. Bir tık öndeyiz. Benim altına asa bitmek üzere. Şuradan ben bir kırmızıyı bir yoklayayım. Kırmızıyı yoklarken yanlışlıkla adamı da yokluyoruz. Burada hala eminim.
Biz buradayız.
Ne yapacak çok merak ediyorum ya. Alacak mı yani, ne yapacak?
<laughs> Bizim takım ölmüş arkadaşlar. Ben bunu öldüreceğim diye. <laughs> Kusura bakmasın arkadaşlar, özür dilerim yani. Ne yapayım, ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum işte. Hemen buradan, buradan bak mantıklı bir şey yapacağım şimdi. Siz bile şaşıracağınız doğa rüzgarı. Neden? Çünkü karşıda A D var. Bir tane vale var. Giden gelmiyor hani. <laughs> Niye bu kadar fazla iyi takımlar bizi bulur bilmiyorum. Surrender'lar veriliyor. Mutsuz, çaresiz hissedilen takımlar. Biz bir davet veriyoruz. Biz buradayız diyoruz. Eğitici seriden çok troll <laughs> serisine doğru gidiyor zaten. Ben support main yapmaya <laughs> karar verdim dostlar. Siz de bir düşünün derim. Bu videolardan sonra pek içim açık değil yani. Tuttu. Başkan tuttu da olmadı. Seni bir tutalım şöyle. Allah bak görüyor musun ne olduğunu? <laughs> Benim manitadakileri topluyor bakayım. üç oldu o da. Keser miyiz orayı? Keseriz gibime geliyor ama biraz izin vermeleri lazım. Dyrroth, Cyclops sen de mi bilmiyorsun be kankim? <laughs>
Gel gel gün ışığım gel.
Mükemmel bir atlayış.
Gel amına kodum gel.
Şöyle Dyrroth'u izleyelim birazcık. Dyrroth'u da çekeceğim ileride arkadaşlar, öğrenmeye çalışıyorum biraz.
Aa!
Aa ya.
Aa, mal oldum lan son anda. Son anda mal oldum, dur.
Be. Suriye'yi savunur gibi. Nargile'yi savunur gibi. <laughs> Sahil kenarında ona buna sarkar gibi kardeşim. Şu oyunu oyna birazcık be. Yaparsın. Allah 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 Allah. Bu nasıl sevmek? <laughs> Aman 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 aman. Kanki yok mu senin bir şeylerin ya? Ben anlamadım. Cyclops da gitti o alanda. Evet, orada gitti. Biz kuleye vermeyelim. Dyrroth alır gibime geliyor bana bir ama.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Kankim gelen gidiyor buradan. Haberin olsun yalnız ha. Şş. Öyle güvenmeyin kendinize ha. Hayırdır lan? Kork
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായി.
devam edeceğiz. Ulan X'ye yukarıda ya. Bunu kısıtlasak ne olacak ki? Ya ne kadar sürer o şeyimiz, ihtişamımız bilmiyorum.
Of, Xia'nın hasara bak. Dayı <laughs> sekiz iki. Adam benim kadar kasmış. Bir de üzerine Atlantik kargısı çıkmış bilerek. Doğa rüzgarım da yoktu, sıkıntı. Ben kesemediysem takım kesemeyecek zaten. Oyun biter. <laughs>
ചെമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയുള്ള.
Oraya bak. Oğlum dilinizi anlamıyoruz ki. <laughs> Ne de av av diyor var ya bir tane. <laughs> Dolmuşa binmiş. Av av diyen arkadaş ona benzedi. X ya da hasbelim benim. Vallahi helal olsun, nasıl kazandı oyunu ben de anlamadım. Tebrik ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim dostlar. Bir şey <laughs> göstermeme gerek yok. Bu seriyi bir şekilde kanser serisinden devam ettireceğim. Şöyle göstereyim. <laughs> Bunlar bu arada kırk maçın otuzu böyle geçtiği için bir seri oluşturmama neden çıktı yani. Umarım beğenirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.